Hipnoterapide kişinin yaş sınırı var mıdır sorusuna, yaş sınırını genelde geçmiş uygulamalardan tecrübelerle beş yaş olarak alınır. beş yaşından itibaren başlayabilir diyebiliriz. Üst yaş sınırı yok. Kişinin hipnoterapideki telkinleri alabilecek beyinsel anlamda bir problemi, doğuştan beyinsel bir sağlık sorunu yoksa, telkinleri rahatlıkla alıp beyninde işleyebilecek durumdaysa, çok yüksek yaşlarda olmasından kaynaklanan bunama şeklinde bir takım organik arazlar göstermiyorsa ve tabii ki telkinlerimizi duyabilecek kadar işitme yeteneği mevcutsa, kişinin yaşı ne olursa olsun, doksan yüz yaşında bile olsa kişiyi hipnoterapi seansına alabiliyoruz. Psikoterapi seansları bildiğimiz gibi hani ülkemizde de dünyada da normal süre kırk beş elli dakikadır. Her türlü bu elli dakikayı kullanıyoruz. Ama bu seansın içerisinde hipnoterapinin çekirdek uygulama alanı dersek ortalama yaklaşık otuz otuz beş dakikalık seanslar halinde uyguladığımız bir tekniktir hipnoterapi.